Zihninizi açacak güçlü manipülasyon teknikleri. Bunları bilmeden kimseyle tartışmaya girmeyin. bir. Ayna tekniği. Karşınızdakinin beden dilini ve konuşma tarzını yansıtın. Bu kişi de beni anlıyor hissi uyandırır. iki. Az bilgi ver, çok etki yarat. Gizemin gücünü kullan. Her şeyi anlatma. Eksik bilgi merak uyandırır ve insanları sana çeker. üç. Sessizlik taktiği. Sorudan sonra sus. Bu baskı yaratır ve karşı taraf konuşmak zorunda hisseder. dört. Çerçeveleme. Framing. Durumu sunuş, biçimin olayın nasıl algılandığını değiştirir. Bardağın dolu tarafı gibi. beş. Evet zinciri. Karşı tarafın sürekli evet demesini sağlayacak küçük sorular sor. Bu, büyük isteğe karşı direnci azaltır. altı. Korku ve rahatlama. Önce tehdit veya kötü bir senaryo sun, ardından çözümünü ver. Kişi çözüm önerine sıkı sıkıya bağlanır. yedi. İçselleştirme. Sanki karşı tarafın fikriymiş gibi bir öneriyi onların ağzından çıkmış gibi göster. Egoyu tatmin eder. Bu teknikleri öğrendikten sonra olaylara bambaşka bakacaksın. Videoyu beğenmeyi, yorumlarda düşünceni paylaşmayı ve yeni içerikler için abone olmayı unutma.